Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yirmi sekizinci bölüm set sonrası zamanı Mert Ramazan Demir arkadaşlarıyla buluştu. Keyifli zaman geçirdi arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun taktığı şapkadan da takmış yakışıklı oyuncu. Bu çiftliğe ilgili aşk dolu haberlerinden sizler de nasıl buluyorsanız arkadaşlar, çifti birbirine yakıştırıyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Fragman gelecek arkadaşlar. Fragmandan anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edersiniz. Tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yorumlarınıza yanıt vereceğim arkadaşlar. Sorularınızı sorabilirsiniz. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Set arkası dizilerden spoiler bilgileri de aktaracağım. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.